Motor kaputunu açabilir misiniz lütfen? Evet, sigorta kutusunun kapağı nasıl sökülür onu öğrenmiş olduk. Bırak. Gördüğünüz gibi Eda Nur motor kaputu yerine sigorta kapağının kutusunu açtı arkadaşlar.
Hocam o düğmeye nasıl basılıyordu?
Basılmıyor, çekiliyor o araba resmi. Evet.
Ee, bu kirkomuz, tornavidamız, ee, bu bijon anahtarımız, bu kirko...
Evet. Evet, eskiden buji anahtarıydı.
Ya hocam.
Şimdi buji anahtarı oldu.
<laughs>
<laughs>
Bu kirko kolumuz, bu da e, demir çekme çubuğumuz muydu? Halat çekme çubuğu muydu?
Evet. Çekme demiri.
Çekme demiri.
Bu nedir?
Bu stepnemiz, yedek lastiğimiz.
Evet, burada neler var?
Burada yangın söndürme tüpümüz var, trafik setimiz var, ilk yardım çantası var. Bunların içinde em, halatımız var, takozumuz var, el frenimiz var.
Freni.
Ay ne dedim ben? El feneri. <laughs> Ay rezil oldum.
Evet, reflektör neye yarıyor?
Reflektör.
Hadi Canan Hanım.
Tamam hocam, arabalar geliyor.
Onlar düz gidiyor. Devam edin lütfen.
Evet, tamam. Sonra siz çıktınız falan diyorsunuz ya.
İkiye atın. Gaz verin lütfen biraz. Biraz gaz verin araca lütfen. Biraz gaz vermenizi istiyorum. Evet. Sağda durabilirsiniz.
Tamam, hadi inelim. <laughs>
Geçmiş olsun.
Ama hep bunu yapıyor. Tamam. Hemen çok özür diliyorum.
Çok geçmiş olsun.
Çok özür diliyorum.
Neyin özür diliyorsun? on beş gün sonra yeniden sınav var.
Hocam. <laughs> Ya hocam ya. Ama şimdi siz bana öyle sorunca ben e, şey yapıyorum. Aslında hep takıyorum ama hep
Ne? Birbirinden mükemmel iki kursiyerimle yan yanayım. <laughs> Bakalım bana neler yapacaklar. Hanginiz önce sınava girmek ister?
Ceren gerçekten
Dema sınav. Dema sınav on dört. Adı, ismi de bugün ilginç. Al birini vur ötekine. Hangisini hangisine vuracağıma karar veremedim. Ceren buyur. Motor kaputunu aç.
Hocam ben
<laughs> Gülmemek.
İçeriden açıldı hocam, ne olur çekmeyin.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık.
Hocam kapatın bence canlı yayını. Rezil. Nereden açıyorum hocam?
İçeriden açmamış olabilir misin?
Bastım ama.
Basmayacaksın, çekeceksin. Bir saniye. Şimdi ben orayı çekmek istiyorum. Lütfen bir daha kaputu açar mısın? Bir saniye. Şimdi onun üstündeki işarete bir bakar mısın? Ne, ne gösteriyor o? Depo kapağını gösteriyor değil mi? Bu arada depo kapağını da kapat. Oradan değil. Heh. Peki.
Evet hocam.
Tamam mıdır?
Şu an tamam gibi görünüyor sanki.
Sanki olmaz.
Evet.
Tamam mıdır değil midir?
Tamam.
Bas debriyaja. Dururken unutma, debriyaja tam basıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Geri vitesini aldık.
Geri geri geri.
Başka?
E, aracımızı hocam L park edeceğiz.
Ama bir şey yapmamız lazım öncesinde.
Dörtlerimizi yaktık hocam.
Evet.
Aynamızı kontrol ediyoruz.
Evet. Başka?
Aracımızı geri vitese aldık.
O da tamam.
Tamam.
Başka?
Başka aklımda kalan.
Yap bakalım L parkını neler olacak? Görelim.
Hemen yapıyoruz. Aracı sağa. Tam sağ.
Evet. Evet.
Evet, evet. Tam sağ.
Evet.
Şimdi oldu. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Evet, günaydın. Muharrem günaydın sana.
Ayağını frenden al lütfen.
Evet.
Çevir sola, biri al. Hadi. Ha, çevir. Al geri vitesini. Al geri vitesini. Geri vitesini al. Sürekli çevir, geri vitesini al. Bir tarafı bitir, diğer tarafı bitir. Hadi biri al. Hava biri al. Çevir kızım, durma.
Ama bir dakika.
Durma. <laughs> Çevir. <laughs>
Bunu hiç yapmamıştık. Canlı yayında yapıyoruz.
Tamam, tamam işte. Ne güzel. Görsün arkadaşların. Çevir sola, biri al, biri al. Çevir sola, çevir sağa, geri vitesini al. Geri vitesini al. Çevir sola, biri al. Biri, biri al. İki el bağımsızlaş. Bak niye duruyor elin? Elin durmasın. Al geri vitesine sağa çevir. Hadi yapabiliyorsun. Hadi. Debriyaja bir üçe at bakalım Damla. At üçe. Sakin. Kaldır kavramayı. Gaz ver bakalım araca, bir görelim. Gaz ver gaz. Debriyajı bırak. Yüzünü görmek istiyorum gaza basınca. Gaza bas. Evet.
Hocam bunun neydi oldu? altmış oldu.
Gaza bas. Gaza bas.
<laughs> Hocam altmış oldu.
Gaza bas. Sakin ol. Evet.
Onu çok güzelmiş araba kullanmak.
Sağ ol. Gazını bırak. dört. Şu ana kadar bir gariplik sezdin mi? üç.
Sanki rahat da böyle.
üç. dört. Şu an biraz rahatım diyorsun. Peki e, normalde sayı saymayı biliyor musun abi?
Evet.
Yüzden geriye doğru doksan sekiz diye saymanı istiyorum. İkişer ikişer. üç. Abi say. dört.
Neyi sayacağım hocam? Nereye
dört.
Hadi Allah bismillah. Oy, olmadı.
Duralım lütfen. Evet Hediye Hanım, boşa alın.
El freni çekin. Kontağı kapatıp inebilirsiniz.
Ne oldu?
Hediye Hanım, e, dört tane mavi hatanız vardı. Değil mi?
Hı.
Koltuk ayarı yaptınız mı?
Koltuğum ayarlıydı.
Ben bozdum bilerek.
E tamam, ben de az önce düzelttim.
Hayır, düzeltmedim. Burada kamera kaydımız var. Peki aynana bakar mısın bir?
Ay aynayı ben hiç... <laughs> Ya ne olursun yapma. <laughs> Sen niye bunları böyle yaptın?
Ama sen arabaya bindiğinde ayna ve koltuk ayarı yapmak zorundasın.
Ama ben hepsini ayarlamıştım ondan önce.
Senden önce bu arabaya bir başkası binecek ama sınavda.
Ay şimdi oldu.
Geçti borun pazarı. Şu an kendisini bekliyorum. Nüfus cüzdanını bana getirecek. Sümeyye Hanım, lütfen nüfus cüzdanınızı getirebilir misiniz? Giriş belgenizle birlikte. Nerede kimliğiniz? Nüfus cüzdanınız yanınızda yok mu?
Hayır yok.
Bir daha tekrar edin.
Hayır, şu an yanımda yok.
O zaman sınava giremezsiniz. Doğru eve gideceksiniz. Yakın mı buradan ev?
<laughs> Evet, çok yakın hocam.
Şuradan dolmuş gidiyor yakın değilse. Nermin geldi yine. Bakalım ne yapacağız? Çalıştır. Vuralım Nermin. Nasılsın Nermin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyi olmalı mıyım acaba?
Olmalısınız hocam.
Allah Allah. Peki iyi olmam için biri almalısın Nermin. Var mı gelen?
Merhaba hocam, kolay gelsin yapmışlar.
Aleykümselam. Sağ olun. Bahattin Bey'im. Bahattin miydi? Okuyamadım ama.
Evet hocam.
Arkadaşlar telefon Nermin'e dönük olduğu için ben yorumları... Nermin sen önüne bak. Yorumları ne okuyorsun? Sola. <laughs>
<laughs> Hocam sorun demiştiniz o yüzden.
Kaldır kavramını. Var mı gelen kızım? Peki bana sürücü panosunu anlatır mısınız lütfen?
Motor devri. Ee,
Evet, geçen sınav adamın yaptığı gibi yapacağım. Motor devri ne işe yarıyor acaba?
motor devri aracın devrini gösteriyor hocam.
Motorun çalışmasını devir dakika cinsinden gösteriyor. Ne kadar gereksiz bir soru.
Evet. Evet hocam.
Motor devri ne işe yarıyormuş? Dayanamayacağım. Sayın Hoca, motor devri gözüne girsin. Buradan sana sesleniyorum.
Bu da e, el freni ikaz lambası.
Evet, saatleri anlatın lütfen.
Motor devir saati, motor hararet göstergesi, ondan sonra e, yakıt göstergesi.
Evet. Evet. Ne kadar yakıtınız var şu an?
Şu an yarım litreden az var.
Yarım litre. Yarım litre.
Yarım depodan az var hocam.
<laughs>
<laughs> Ya bir bölü iki. Ondan sonra burada da motor hız göstergesi var.
Farları yakalım.
Haber yapalım hemen.
Uzun. Kısa. Kapatalım. Bir kere ön sileceği çalıştırın lütfen.
Arka camı yıkadınız. İnip silin lütfen.
Çok iyi aynı hata yaptı ya.
Ön sileceği çalıştır. Ön sileceği çalıştırın lütfen. Evet. Peki kapatın. Şimdi inip o arka camdaki suyu silin lütfen. <laughs>
<laughs> Yine batırdım ya.
Peki aracınız kaç vitesli? Evet.
Çok hızlı geçtim. Oh, hocam çok heyecanlıyım ben şu an.
Şimdi <clears throat> karşıdan karşıdan gazını bırak.
Dönecek miyiz?
Evet, U dönüşü yapacaksın.
Ben dönmeyi sevmedim.
Sol, sol sinyalini e, sevmedim dedin ya, şimdi sürekli döneriz artık.
Verdim. Ya hocam yapmayın.
Bas debriyaja iki, <laughs> debriyaj iki, iki. Kaldır kavramanı, kaldır kavramanı.
Kaldırdım.
Karşıdan gelen var mı bana söyle.
Karşıdan gelen yok.
Nasıl yani oradan?
Ha, oradan gelen var ama dönerim diye düşünüyorum.
Bas debriyaja, debriyaj hayır, bas debriyaja al bile bak geldi bile. Kaldır kavramayı, kaldır kavramayı çevir.
Bir de miyiz şu an?
Kaldır kavramayı çevir. Soluna araç girdi çevirmediğin için bak dikkat et. Sen çevirmediğin için
Kadın bana güldü. Gülme.
topla Gülsüm, topla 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 kızım, geç gaza, sakin geç gaza.
Kendisi biliyor mu acaba?
Her sağdan lütfen. Hadi saysana abi. seksen sekiz.
Yok, yola mı devam edeyim oraya mı?
seksen sekiz abi say.
Hanginiz? seksen altı.
üç, üç, dört, sağlı, dört, dört.
seksen dört.
Ne oldu, dilin damağın gitti.
seksen.
<laughs>
Hayır ya, gidiyoruz gene, hızlı gidiyoruz gene.
Ya. Basma, çek ayağını abi. Çek ayağını abi.
Hayır, hızlan.
Çek ayağını. Sağlı. Çek ayağını. Korkunun ecele faydası yok. Sağlı.
Hocam hızlanıyorum şimdi. Fren.
Abi bırak freni, gözünü seveyim. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlayalım. Ee, ben inip iteyim o zaman. Dur dur, ben inip iteceğim. Çalıştırmadığına göre ben iteyim, sen sür.
Hocam çok heyecanlandım.
<laughs> Ceren beni ezmeye niyetli herhalde. Ceren, gazeteler manşet atacak. Geri geri gelen kursiyer göremeyip. Düzelt lütfen. Ceren.
Sağ değil mi?
Peki kalk bakalım Ceren, bunu gösterelim istersen bir. Gösterelim. Ben boşuna al birini vur, vur ötekine demiyorum. İlerle hadi, kalk bakalım Ceren. Kalk kalk kızım kalk. Kalk, her şey bitsin. Bak nereye gidiyor araba?